Demek ben hakiki bir Ziyaeddin'i, sen de hayali bir Ziyaeddin'i seversin. Benim bu kardeşim insaflı ve müdakkik bir alim olduğu için benim noktayı nazarımı kabul edip takdir etti. Anladınız değil mi? Yani üstadımız Hazreti Ziyaeddin'e bağlı olan kardeşine diyor ki, onun diyor, onun ilmi benim kadar yoktur. Ben onu diyor görsem çok şeylerde onu ilzam edebilirim. Yani sen öyle hüsnü zannediyorsun, mübalağa ediyorsun, onu takdir etmekte diyor. Sonra diyor ki, ey Risale-i Nur'un kıymetli talebeleri ve benden daha bahtiyar ve fedakar kardeşlerim.